Merhaba sevgili koçlar. Dolunay geçmişe ait kavramlara, bilinçaltı duygularınıza, aileniz, eviniz ve köklerinizle ait kavramlara dikkat çekiyor. Sizi etkileyen hatıralar, geçmişte çözemediğiniz kavramlar ve aileyle ilgili konularda enerjiler yoğunlaşıyor. Bugün beş Ocak iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Sabah sıfır altı elli dörtte Yengeç burcundaki Ay, Güneş'le karşıt açı yapacak ve on dört derece Yengeç burcunda dolunay meydana gelecek. Aile, yuva, vatan, güvenlik, kariyer, otorite kavramları ile ilgili hassasiyetler artabilir. Duygusal ve zihinsel olarak önemli farkındalıklar kazanabilir, yeni kararlar verebiliriz. Yeni ay döneminde başlamış girişimlerimiz ve niyetlerimiz daha görünür hale gelebilir. Duygularımız çok hassas olabileceği için gün boyu dürtülerimizi ve tepkilerimizi kontrol etmeli, dengeli davranmaya çalışmalıyız. İletişim gezegeni Merkür bugün Kova burcuna geçiyor. on üç Mart'a kadar Kova burcunda kalacak olan Merkür, yirmi bir Ocak on bir Şubat aralığında retro hareket yapacak.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz